Hepinize merhabalar, ben Ahmet Gökay Altay. Bugün sizlere oyunculuk mesleğinin yanında yapabileceğiniz mesleklerden bahsedeceğim. Bu mesleklerden bahsetmekle kalmayıp aynı zamanda bu mesleklerin oyunculuğa faydaları nelerdir, bunları da biraz açıyor olacağım. Oyunculuk mesleği her zaman çok meşakkatli ve vakit ayrılması gereken bir meslektir. Tabii bu diğer mesleklerin böyle olmadığı anlamına gelmez ama konu oyunculuk olunca dünyanın en zor mesleklerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Fakat bu meslek her zaman için kişiye para kazandırmaz maalesef ki. Özellikle ülkemizin bulunduğu durumlar içerisinde oyunculukta para kazanır hale gelmek bayağı bir zordur. Hele ki böyle pandemi zamanlarında neredeyse imkansızdır ki çok büyük oyuncuların bile çok eskiden, yani üç beş sene önceden aldığı paralara çalışmaya devam etmesi ve yeni oyuncuların önünün bir türlü kendilerini doyurabilecek şekilde bir kazanç sağlayamaması durumundayız. Peki ama bu durumlarda ikinci bir meslek olarak neler yapabiliriz? Hangi mesleği yaparsam oyunculuğuma faydası olur ve ben oyunculuğu devam ettirebilirim? Bu konuyla ilgili birkaç tane görüşme yaptım. Bakalım hangi meslekler yararlı olur. Birincisi, ilk başta akıllara gelen, herkesin aklına gelen daha doğrusu, garsonluk ve barmenlik gibi meslekler. Bence bu meslekler oyunculuk için yararlı meslekler. Çünkü siz servis esnasında ya da biriyle bir diyaloğa girdiğinizde bir sipariş alma olsun ya da kişinin size takındığı tavır olsun, bunlar aslında oyunculuk açısından hem gözlemleme hem de insanların duygularını anlayıp daha iyi bir şekilde bu duyguları sahneye yansıtmanıza ve kamera önüne yansıtmanızda yardımcı olur. Şahsen ben zamanında garsonluk da yaptım, barmenlik de yaptım. Ben, bilenler bilir. Mezun olduğum üniversite yüzünden bir zamanlar sadece garsonluk ve barmenlik yapmıştım. Bu mesleği yaparken aslında ben farkında olmadan insanları gözlemleyip onların duygularını ve hareketlerini çok daha iyi anlar hale gelmiştim. Oyunculuk eğitimi aldığım zamanlarda ve oyunculuğum zamanlarında aklımda kalan bazı karakterler ve kişiler bana fayda sağladılar. Tabii ki bir yandan oyunculuk, bir yandan garsonluk ve barmenlik nasıl olur diyeceksiniz hemen. Bu da çok basit aslında. Part time garsonluk ve barmenlik yaparsanız hem oyunculuktan kazandığınız para hem de part time garsonluk ve barmenlikten kazandığınız para sizin geçinmenize yetiyor olacak diye düşünürüm. Tabii ki bu söylediğim şartlar ev kirası ödemiyor ve faturaları ödemiyorsanız diye. Bir diğer meslek ise hasta bakıcılığı. Evet, şimdi duyar gibi oluyorum. Hasta bakıcılık ne alaka diyebilirsiniz. Fakat bir insanın geçmiş dünyasını ve bir insanın ihtiyacı olan şeyleri ezberleme, oyunculuk açısından da aslında benzer şeyler barındırır. Örnek veriyorum, bir yaşlı bir insana bakıyorsunuz ve bu yaşlı insanın geçmiş hikayesini bilmeniz gerekiyor sağlığıyla ilgili. Örnek veriyorum tekrardan, geçmişte çok büyük bir ameliyat geçirmiş ve bazı şeylere dikkat ediyor olması gerekebilir. Veya bu kişiyle sürekli iş yaptığınız zamanlarda bu kişinin geçmiş hikayesi, size anlatacağı şeyler ve yaşamış olduğu tecrübeler Sizi oyunculukta farklı bir açıdan bakmaya ve düşünmeye itebilir. Aynı zamanda bu meslekte hasta bakıcılık mesleğinde haftanın belirli günlerinde hasta bakıcılık yap- yapabilir. Diğer günlerinde ise oyunculuk yapacağınız zamanlar oyunculuğunuza vakit ayırabilirsiniz. Bu da gene hem ek kazanç hem de oyunculuğunuza fayda anlamında hasta bakıcılık iyi bir alternatif olabilir. Fakat tabii ki bu kesinlikle yüzde yüz oyunculuğa katkısı olacak diye bir şey yok bu söylediğim mesleklerin. Sadece bunlar ek olarak yapabileceğiniz meslekler ve aynı zamanda oyunculuğunuzu da sürdürebileceğiniz meslekler. O zaman gelin sıradaki mesleğimize geçelim. Seslendirme. Seslendirme eğitimi alan bir kişi ya da seslendirmeye yatkın olan bir insan hem seslendirmecilikte yarattığı karakterlerde veya okuduğu kitaplarda oyunculuk için kendisine fayda sağlar. Aynı zamanda hem seslendirmedeki vakit ve zamanını oyunculuğa göre değiştirebilir. Bu çok faydalı ve iyi bir alternatif meslektir. Eğer sizlerin de ses ve dublaj konusunda eğitiminiz veya tecrübeniz varsa az da olsa bu piyasaya kayabilirsiniz. Kitap seslendirme, reklam seslendirme veya çizgi film seslendirme gibi birçok farklı seslendirme durumlarında hem oyunculuğunuza vakit ayırır, hem konuşma ve diksiyonunuza vakit ayırır, hem de kendinizi geliştirmiş, biraz da para kazanmış olursunuz. Seslendirmeciliği de buradan tavsiye ediyorum. Seslendirmecilik ve dublaj yapan arkadaşlarım da var ayrıca. Hem de oyunculuk yapan arkadaşlarım. Onlar da bana bu mesleği tavsiye ettiler. Hadi sen de yapabilirsin diye, ama benim yaptığım meslek çok daha mes- başka bir meslek olduğu için bu seslendirme ve dublaja kaymamıştım hiç. O yüzden ben size tavsiye ederim. Gerçekten dublaj ve seslendirme sanatçılarından güzel oyuncular çıkıyor. E, sesleriyle ve ses yönlendirmeleriyle, duygularıyla, duyguları sese çok iyi vererek bu işi çok iyi yapıyorlar. Hatta Savaşçı dizisinde ben e, oynarken orada başrol, pardon özür dilerim, orada bizimle birlikte mühendislerden birini oynayan arkadaşım Alim, buradan ona selam olsun. Ezber Nedir Part iki videosunda kendisiyle konuşmuştuk ki şuradan e, videoyu tıklayıp izleyebilirsiniz. Kendisi Azeri bir mühendisi oynamıştı ve gerçekten Azeri lehçesini, yani o kırık Türkçeyi çok güzel yapmıştı. Buradan selamlarımı gönderiyorum Alim. İnşallah başka projelerde birlikte oluruz. Evet, son üç mesleğimiz kaldı. Bu son üç meslekten bir tanesi de müzikle ilgili. Enstrüman çalıp şarkı söyleyebiliyorsanız ya da ikisini bir arada yapabiliyorsunuz, fark etmez. Oyunculuğunuz için gerçekten çok yararlıdır. Hem oyunculuğa vakit ayırabilirsiniz, hem kendi çalışma planlamanızı çok rahat yapabilirsiniz, hem de ritim duygusuna ayak uydurabilirsiniz ki ritim oyunculukta olmaz ise olmazdır. Yanınızdaki partneriniz veya karşınızda oynayacağınız kişiyle uyumlu bir şekilde diyalog alışverişi yapmak, olayın duygusunu daha iyi anlayabilmek için müzik çok önemlidir. Boş zamanlarınızda zaten kaliteli müzikler dinleyip daha iyi bir oyuncu olmanın yollarını size daha önceki videolarımda anlatmıştım. Sağ üstte video çıkacaktır. Oyuncu olmanın püf noktaları videosu.
E, müzik her zaman için çok önemli olur. Eğer özellikle para kazanabileceğiniz bir meslek haline geldiyse müzik kesinlikle oyunculuğun yanında ek iş olarak part-time zamanlarda müzikle ilgili işler de yapabilirsiniz. Bu düğün şantörlüğünden, yani düğünde şarkı söyleyip piyano çalan arkadaşlardan bir orkestrada bir viola çalan arkadaşa kadar devam eder. Müzikle birlikte gayet oyunculuğa etkisi olan bir meslek yapmış olursunuz. Son iki mesleğimiz de aslında biraz dijital çağının ve sosyal medyanın getirmiş olduğu gereksinimlerle birlikte ayyuka çıkmış olan mesleklerdir. Yani eskiden bu kadar gerek kalmıyordu da şimdiki zamanlarda biraz daha gereksinimle başladı ki zaten YouTube kanalları ve Instagram sayfaları sürekli bu meslekler sayesinde daha da geniş yer almaya başladılar. Bunlardan bir tanesi metin yazarlığıdır. Aslında metin yazarlığını şimdi hepiniz kafada e, masa başı sürekli bir şeyler yazıyorsun ne alaka diyebilirsiniz. Fakat öyle değil. Yazdığınız metinler ve okuyacağınız metinler, senaryolar, senaryoları çözmek konusunda çok büyük faydasını görürsünüz. Alt metin dediğimiz oyuncuların sık sık kullandığı, karakter çıkarmak için senaryoya yönlendirdiği ve cevaplarını aradığı soruları bir metin yazarı olarak çok daha kolay bulup çok daha kolay cevaplayabilirsiniz. Ve bu sizin karakteri çıkartırken veya kamera önünde veya tiyatroda oynarken daha fazla detaya ve daha fazla gerçekçiliğe girmenize sebep olur. E ne demişler? Ne kadar karaktere çok girerseniz o kadar daha iyi bir oyuncu haline gelirsiniz. Metin yazarlığı da bu konuda size büyük destek olur. Ayrıca part-time olarak da metin yazarlığı yapabilirsiniz. Böylece zaman yönetiminizi de çok iyi yapıp oyunculuğa daha fazla vakit ayırabilirsiniz. Evet, son mesleğimize geldik. Bu son meslekte videographerlık ya da video editörlük. Bunun ne faydası olacak derseniz aslında videographerlık yaparken videographerlığı açmak gerekirse hem video çekimi yapıp hem de videoyu editleyen kişi oluyorsunuz. Yani bir videonun bütününün tüm fikri ve mesajını siz yaratmak durumunda kalıyorsunuz. Bu hem sizin yaratıcılığınız hem de kamera karşısına geçtiğinde çektiğiniz insanlara direktif vermekte bir yönetmenin perspektifinden bakma şansını elde edersiniz. Tabii videographer olmak durumunda değilsiniz. Video editörlük kısmında da bu mesleğe faydası olabilir. Ee, nasıl olacak derseniz video editör olarak aslında birçok projede yer alma şansınız olabiliyor. Bu dizi, film, belgesel gibi işler olabilir. Bu işlerde e, yaptığınız edit süreci, sürecinde sürekli yönetmen ile birlikte çalışırsınız ve yönetmenin direktifleri doğrultusunda videoyu düzenlersiniz. Bu da size aslında hikayenin bütününün nasıl anlatıldığını, nasıl aksettirildiğini, televizyona veya sosyal medyaya yüklenmeden önce dizinin, filminin veya belgeselin ne tarz e, incelikler taşıdığını anlamanızı daha kolaylaştırır. Böylece bir kamera önü projesine geçtiğinizde e, neyi nerede nasıl yapılması gerektiğini, yönetmenin size verdiği direktifleri daha iyi anlar ve ona göre oyunculuğunuzu yaparsınız. Bu da sizi Yönetmenin tercih edeceği oyuncular arasına sokar. Hatta ben bu aralar şirketimde çekimler yapıyorum ve bu çekimleri yaparken çalışma arkadaşlarım sürekli bana keşke senin kamera önü oyunculuk videonu izleseydik diyorlar. Belki biraz bir şeyler öğrenip daha kolay bir şekilde seninle çekim yapardık dediler. E, onu da şuradan izleyebilirsiniz. Gerçekten kamera önünde rahat etmenize ve daha iyi bir performans sergilemenize neden olacaktır. Evet, bu videodan da bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur ve bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.